Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi cluster şeklinde geliyor o yaprak, sanırım onu çıkarmam gerekir. İşte bunlar hepsi Princess Fern'ler. Şu küçük olanlar ıı, birazdan değiştirmeye çalışacağım. Bunlar da kendi kendine lantern yapraklarını atmıştım. Tutunmuşlar. Ben bunu aeoniumlar fazla sulamıyorum. Aa, biliyorsunuz. Aa, sulamadığım şeyde de yani bakın tutunmaya çalışmışlar. Bebek yapmışlar. Hani diyoruz ya yaprak at ve tütü, e, hani biraz sola değil de tütün. Solamasak da tutunurlar yani. Gördüğünüz gibi ben aeoniumlar fazla solamadım. Tutunurlar yani. Aa, bunlar kalacak. Zaten büyük saksıdalar. Ama bu küçükler e, değişecek. Bugün inşallah değişecek. Çünkü artık solasam da olur. Yani normal. Çünkü akşamları serin olduğu için artık şey yapıyorlar. Bu yazın bayağı bir iki üç tane yaprak kırıldı. Hani taşıyamadı kendini. Bunu da büyük saksıya alacağım ki e, kırıldı, taşıyamadı. Ben de aa köklenmiş. Nasıl oluyor ki? Allah Allah. Allah Allah. Neyse zaten değiştireceğim. Zaten çıkaracaktım bunu oradan. Bu da köklenmiş. Ben e, zaten düşünüyordum hani e, çünkü baktım bu böyle yavrulu değildi. Hani kuru yaprakları alar ki alırken e, şaştım yani. Yavru verdi. Demek ki aeoniumlar yazın uyumuyor. Yavru veriyorsa nasıl uyuyacak ki? Ya da köklense nasıl uyuyacak ki? Uyumuyor, sadece kendini korumaya alıyor bazı çevreler gibi. Kapatıyor kendine. Ama yani gelişim devam ediyor diye düşünüyorum. Bu Köklendi ama köklenmedi şey de var. Ben göstereyim, onu da daha yeni bakmıştım. Şunu Mayıs'ta köklenmiş, köklenmemiş olarak almıştım. Bu da gördüğünüz gibi köklenmedi daha. Ha, buna arada bir su verdim ama ona su vermedim ki çürümesin diye su vermedim. Bir de hani Granovia turu hemen bende şey olmuştu hani. O yüzden hastalanmıştı su verdiğimde. O yüzden Granovia'ya fazla su vermedim ben. Hani aeoniumlara vermiş gibi fazla demeyeyim de. Bütün şeyde üç ay yaz aylarında yani ben bir defa vermişimdir. Ya da onu da vermemişimdir. Onu da hatırlamıyorum pek. Ya ben şu an buna şaştım kaldım. Çünkü ben zaten buna şaşmıştım. Hani uykuda olan aeoniumlar nasıl yavru yapar diye. Gövden görüyor musunuz? Hani bana böyle geldi, minicik geldi. Çünkü ben e, tek çilik almıştım böyle aeoniumlarda. E, gördüğünüz gibi bu kadar geldi. Ama böyle bir gövdeye bakın. Hepsi yani hepsi aynı. Bu daha şey kalınlaşmadı da ama buradan biraz kalınlaşmaya gitmiş. Bu da aynı şekilde. İşte bunlara güneşe ihtiyacı var. Gövdesi kalınması, kalınlaşması için. Mesela bunları da burada koruyorum. Bu da birazcık sulamam gerek. Bu köklenmiş. Bunlar da bunu Lovely Rose sakısı yaptım. Burada koruyorum gibi oluyor ama akşamüstü illaki güneş alıyor bir saat falan. Hani güneşini alıyor. Bu primadonna'nın tık yok. Üstünü basıyorum ki hani gövdeye dökülmek istemiyorum. Çünkü e, gövdeye böyle dökünsem hani yavrusu geliyorsa onu ben ezebilirim. O yüzden üstünden böyle bakıyorum hani e, şey mi, sert mi ya da eridi mi diye. İki üç tane vardı. Güneşten mi gitmiş acaba bilmiyorum. Bunu da yani anlamadım. Bu gövde güzel durmuyor sanki.
Bu putki bayağı köklendi. Putki de biraz alışma süreci zor. Bu gile de yani yaz boyu böyle durdu. Bu havayı da yani saksı değişip kele gittikten sonra, saksı değişimi olduktan sonra böylece kaldı. Ee, o kadar güzelleşiyordu ki o yüzden kele aldım çoğaltayım diye. Aa, bu da yani ortasından gidiyor. Ortasından bu hastalık mı acaba, nedir bu? Niye benim sukulentlerim böyle oluyor anlamadım ki. Hastalık desem ben e, devamlı şekilde ilaçlıyorum. Hani ilaç ondan dolayı değil de güneşten dolayı olabilir. Aklımdan o geçiyor şu an, başka bir şey geçmiyor. Sadece güneş. Ama son iki gündür ki bu güneş de yani sanki e, şeyin güneşi geri geldi gibi. Bu da güzelleşiyor. Bu nobl bir tane saksı buraya aldım. Beraber bakarız nasıl güzelleştiğini. Bu Haneyikada'ya bayılıyorum ben. Bunlar da biraz bakın. O yüzden korkuyordum. Neyse ne dedim diye buraya aldım. Aldım artık, yapacak bir şey yok. Öyle. Ya herkesin şeyinde hani ee, galiba ben merak ediyorum. E, Hande Erçel'le Hakan Sabancı ayrıldı mı acaba gerçekten? E, Hande Erçel'e Erçel'e bayılıyorum. Ya nereden geldi bu çiçek kanalına <laughs> bu şey? Ya aklım orada yani. Üzüldüm yani ayır, ayrıldıysa. Bu ya valla bu baldi ya. Ben Avayaki dikmiştim diye biliyorum. Bu baldi olarak geliyor ya. Valla baldini diktiysem ben buraya üzüldüm ben. Ama baldi de böyle anlamadım. Biraz daha kalsın, takip edelim. Bunun güzelliğine bakın. Bir de Hande Erçel kendisi ayrılmış diyorlar. İyi yapmış.
Bir de böyle aynısı gördüğünüz gibi. Enteresan. Allah Allah'ım ya Rabbim ya. Bu da mı aynısını? Bu nedir acaba? Anlamadım ki bu. Bu nedir acaba? Güneşin etkisi diye desek niye güneşin etkisi direkt ortanı etkiliyor? Niye ortayı etkiliyor güneşin etkisi, ben onu anlayamadım. Bu ilaç da yani şey etkisi oldu diye düşünüyorum ya. İlaç göbeklerinde kalmadı ama. Ben artık bu sıcaklar gitti de o ilacı biraz şeyini yükselttim de yoksa aynı şekilde azar azar yapardım ben. Hani ilaç yaptıktan sonra direkt ertesi gün böyle hava olunca olacağı bu zaten. Ya hayırlısı ya, her şeyin hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Bunu niye ben dedim ki bu güzelleşmişti? Çünkü her bir türü yani aynısı olmayabiliyor. Mesela bu mesela nasıl desem? Mesela bu Red Velvet. Bir tane daha alırsınız o biraz farklı olabiliyor. O yüzden diyorum ki bu güzelmiş diye. Çünkü hani bu ikisi de Edem. Bunu ilk defa almıştım. Hepsini kaybetmiştim. Bir tane kalmıştı. Bu da sonradan aldım. Kaybettiğim için. Şuna bakın, yapraklar uzun uzun, buna bakın. Onun için yani e, e, türleri aynı isimle ama biraz şekli değişik gelebiliyor. Yapraklar değişik gelebiliyor. O yüzden ben bu güzelmiş dedim. Ona dikkat edin. E, hani e, hepsi de yani değil de ama oluyor böyle şeyler. Çünkü hani genesiyle yani oynuyorlar ya Çinliler. O yüzden farklı olabiliyor.
Ya ben bunu çiçeklenmesini beklerken çiçeklenmedi artık. Artık bahar bekleyeceğiz. Sonbaharda da olabilir diye düşünüyorum da ama nerede? Şu siyonları ayrı bir saksıya almam gerek diye düşünüyorum. Aa, bu da Blue Velvet büyümeye başladı. Bu saksını çıkarmam gerek. Bu da siyon güzelliği. Dolu dolu siyon. Görüyorsunuz değil mi? Çilleniyor. Bu da çillenecek. İlla ki çillenecek. Heh, buradan başlıyor. Evet, birazdan geliyor. Böyle biraz biraz geliyor. Gelecektir ya ama biraz inatçıymış. Bu da e, Marcos. Daha dikkatli konuşayım da hep Victor diyorum ben bunu. Ben bu o şeyleri, siyonları ayrı ayrı saksıya yapmak istiyorum. Hani e, güzelliğini ortaya çıkarmak istiyorum. Bunu da ayrı bir saksı yapacağım. Bugün birazcık bunlarla meşgul olacağım. Şuna bakın. Bana böyle geliyor, böyle kalınlaşıyor işte. Hatta bunlar bile biraz kalınlaşmış gibi. Çünkü çok inceydi yani geldiği de. Ben aeoniumların hepsini çilek almıştım. Hani ağaç şeklinde almadım. Ağaç şeklinde bir tek şeyi hani ya aldım. Hani altta şeyde duruyor. Bir tek onu aldım. Geri kalan hepsi. Bir de ha süper süper bambu. Sanırım güneş vurdu. Hani ilaçlamadan sonra başka bir izah yok. Çünkü iki tane ilacı yani hasta hastalanmaması için ben ilaçlıyorum. Ancak şey olabiliyor. Güneş.
Öyle. Bu da bana sevdiğim Rosmaria, Rosmaria. Bir iki ismi karıştırıyorum. Yaprak o. O diye düşünüyorum. Bunlar da boya gitmiş. Fazla sulamışım demek. Ya da bunu çıkarmam gerek buradan. Çünkü bunlar bunu şey yapıyor. Büyümesini engelleyebilirler. Trompete pink gördüğünüz gibi her yerde trompete pink var. Richard'lar var. Bir daha bundan toz sanıyorum. Bir de bir tane daha turun vardı. Ondan da bayağı yaprak almıştım. O mu ya da? O da olabilir. İşte bu. Bakalım, bekleyelim bakalım. Bu baldi ya. Baldi var. Her yer dolu ya baldi. Dün Lawrens'ı ayırdım. Hani şeyleri ayırdım. Yavrularını ayırdım. Çünkü e, zaten çok güzel yavrulayan bir tür. Kışın e, morarıyor. Ben bunları ayrı ayrı satma, e, satmak için ayrı ayrı saksı yapmayı düşünüyorum. Bu nasıl bir Richard değil, bu Class Lamp. Çünkü yaprağı yapısı farklı, bu Class Lamp. Şu güzelliğe bakın. Kokopit markasını soran vardı. Ben onu unutmuşum. Gözden kaçırmışım. Ah, yani markaya önem vermeyin. Bir de bir yerden alın Kokopit. O iyiyse onu devamlı kullanın. Ben kullandığım bu yani. Bu kadarcık yani biraz pahalı geliyor. Ben şeyden aldığım için. Hani ben internetten almayı tercih etmiyorum. Bilmiyorum. O yüzden Bauhaus'a gidip biraz hani şey geliyor, hani pahalı geliyor. Onun da farkındayım ama kendim görüp almayı tercih ederim diyorum. O yüzden alıyorum. Siz internetten alın isterseniz, çünkü fiyat uyguna geliyor.
Gerçi alıp memnun kalanlar da var. Oo, çıkardım. Yerinden çıkardım. Yeni kök salmış gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi küçücük yapraklar da yavrulamaya geçmiş. Enteresan bu şeymiş. Çok o kadar yavruluyor ki güzel. Magic Marble Magic Ball. Hele şükür kendilerine gelmeye başladılar bunlar. Bunlar da kendilerine gelirse. Bunlar birisini çıkarmam gerek bugün. Çünkü sıkışınca da yani yaprak hani büyümesi e, güzel şekil almıyor. Tırnaklarına bakın, tırnaklarını çıkarmış. Bu da suyunu alıyor. Bu da su çok seviyor. Bugün sulamam gerek. Çiçek dalı alamıyorum. Çiçek dalını alamıyorum. Bu da toparlıyor kendini. Burada daha güzel e, şeylerim var. Kıymetli. Bu mesela kıymetli. Angel, Angel Wings. Bu da hmm, hani mini gosana benzeten türüm. Bu da Tornado. Bu da o sevdiğim Rosemary koyayım mı ondan. Ortada aa, Trumpet Pink var. Bu da yani Grapto.
Öyle. Şuna bakın. Burada varyatası belli oluyor. Acaba ne zaman çiçek açacak? Hep kırmızı kırmızı yavruluyor bu. Vay, çok yavruluyormuş ya. İnanıyor musunuz? Baharda ben bu kadarcık dal almıştım. Bu kadarcık. Bir tane bu kadarcık dal almıştım. Şunu yavruladığına bakın. Güzel bir tür. Variyat. Ama hani e, fazla yer alıyor. Ya ben bu kaktüse e, bayılıyorum. Şimdi duruşuna, asaletine, asaletine bakın. Sanki şey gibi. Buna ayrı bir saksı yapsam çok da güzel olur. Onu oradan çıkarıp ayrı bir saksıya yapmam gerekir diye düşünüyorum. Rengi de güzel. Burası tütünüyor. Tütününce de gelişim sağlıyor. Tütünmeyenler, yerinden oynayanlar sürekli öyle oynayıp oynayıp kaybolup gidiyor sonra. O yüzden fıs fıslatayım bundan sonra ben şuralar tütünsün. Bunlar tütünmedi daha. Belli zaten, tütünmeyince belli oluyor. Tütününce de belli oluyor zaten. Bunlar mapet. Bu da trompeta sanırım. Trompeta, trompeta pink çok güzel yavruluyor yapraktan. Bu da çok güzel yavruluyor. İşte gördüğünüz gibi güneş çok etkisi çoğaldı yine. Burayı yine şemsiyeyle kapatmam gerekir, yoksa kapı hepsini kaybederim ben. Ama bir gün öyle bir gün böyle. Şunun biraz kökü varmış. Böyle koyayım. Bunu da atacaktım. Bakın elimden düştü. Birazcık yavrusu var sanki. Yanmış ama yavrusu da. Acaba niye elimden düştü bu?
Ben öyle düşünüyorum. Elimden düştü demek ki yani biraz şans vermem gerekiyor diye düşünüyorum bazen. Ama yavrusu da yanmış zaten. Dünkü gün, e, güneş bayağı etkilenmiş burayı. Dün e, hani video çektim. Nasıl çektim bilmiyorum. E, attım ondan sonra öyle akşama kadar yattım. Midem rahatsızdı. Bilmiyorum neden. Bugün iyiyim çok şükür. Dün öylece çektim. Nasıl çektiğimi de bilmiyorum. Yani midem çok rahatsızdı. Sabahtan kalktım kalkalı midem rahatsız. Başımı kaldıramıyorum. Ya video çekeyim dedim. Sonra ayakta zor yani. Öylesine çektim, attım videoyu. Akşama kadar yattım. İnanıyor musunuz? Akşama kadar yattım. Bugün iyiyim çok şükür. Hani uyumadım da hani elimde telefon da vardı, hani yat, yattım derken uyuyakalmış olduğum da oldu. Oyalandığım da oldu ama bir iş yapamadım yani, hiçbir iş. Bunlar da çıkıp güneş o kadar farkındaydım. Aklıma bir geldi. Şemsiye kapatayım mı dedim. Ha, ona da yani kalkamadım yani şemsiye kapatmak için. Bakın işte. Ama bugün kapatmam gerekir. Yoksa hepsi yanacak. Ama bugün de sanki hava kapalı gibi geliyor. Bu yaprağını tamamen kaybetmiş. Tutunmamış. Ben bunu powder puff saksısına alayım ya. En güzeli. Ee, anaç saksısına alayım ben bunu. Orada büyüsün. Bakın gitmiş. Tamamen gitmiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.